Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel cici bluzun yapımını paylaşacağım. Ben iki parçadan oluşturdum bluzu. Ortasında gördüğünüz gibi dikiş yerimiz var. Ee, yaparken siz göğüs ölçünüzün tamamını alıp ölçüyü ikiye bölün, zincirlerinizi ona göre çekin. Ee, Yarnart cinsin ipini kullandım ve üç numara tığ kullandım. Yaparken small bedenler için uygun. Şimdi hep beraber yapım aşamasına geçelim. İlk başta zincir çekerek başlıyoruz. Dediğim gibi kendi ölçülerinize göre zincirinizi çekin. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar bir zincir çekiyoruz. Daha sonrasında istediğimiz zinciri çektikten sonra artı bir zincir çekip zincirimizi döndürüyoruz ve arkasındaki şu kesik görünen çizgilere batıyoruz. Ve sık iğne yapıyoruz. Aynı şekilde tekrardan kesik görünen çizgilere batıp sık iğnelerimizi yapıyoruz. Şu şekilde bir görüntümüz olacak. Sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi tamamlayalım. Tekrardan görüşelim. Evet, sıramın sonuna geldim. Son iki kesik çizgim kaldı. Onlara da batıyorum. Bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. Daha sonrasında hemen dibindeki boşluğun arka kanadına batıp şu arkada görünen kanatlarına batıp tekrardan sık iğnelerimizi yapmaya başlıyoruz. Şu şekilde. Bunu da sıra sonuna kadar yapalım. Tekrardan buluşalım. Evet, ikinci sıramızın da sonuna geldik. Yine aynı şekilde bir zincir çekiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Yine hemen dibindeki boşluğun arka kanadından batıp sık iğnemizi yapmaya devam ediyoruz.
Sıramızın sonunda yine son arka kanada batıp üçüncü sıramızda tamamlamış bulunuyoruz. Ben bluzu yaparken toplamda kırk sıra ördüm bu şekilde. Bir parçasını bitirdim. Aynı ölçülerde tekrardan aynı zincirle tekrardan ikinci parçaya başladım. Şimdi birinci parçayı tamamlayayım. İkinci parçayı da tamamladıktan sonra tekrardan buluşalım. Bu büzgü kısmını nasıl yaptım, askılarını nasıl yaptım, e, kaç santim ördüm, ölçülerini videonun sonunda hep beraber öğrenelim. Diyelim ki istediğiniz ölçülerde iki parçamızı şu şekilde ördük. Son parçamızda dikmek için biraz ipimizi uzun bırakıyoruz. Şöyle ipimizi çektik. Şimdi iki parçamızı alıyoruz. Şöyle ikiye katlıyoruz. Şu şekilde. Bunu içinden geçirip bunu da buradan geçiriyoruz. Uçları birbirine denk gelecek şekilde ayarlamamız gerekiyor. İyi dikebilmemiz için. Şu şekilde. Daha sonrasında şöyle ilk ucuna batıp iğnemizi geçiriyoruz. Bütün parçaları aldığınızdan emin olun. Dört kat oldu çünkü. Bu şekilde hepsini dikiyoruz. Sağlam olması için ben iki defa geçtim bluzu yaparken.
Daha sonrasında da herhangi bir yerden batırıp iyice sıkılıyoruz. Katladığımız zaman görüntü bu. Ben bluzda bu şekilde diktikten sonra arka kısmını da diktim. Şöyle. Şimdi ölçülerini vereyim size. Dediğim gibi yetmiş zincire yakın tek bir parçada yetmiş zincir, yetmiş yetmiş beş zincir çektim. Daha sonrasında modeli uyguladım üzerine. Diğer parçayı da aynı şekilde ördüm. Daha sonrasında burayı diktikten sonra arka kısmını diktim. Şimdi tek bir parçamın şöyle ben size ölçüsünü vereyim. on beş santim. Bir de şöyle genişlik olarak vereyim. Yaklaşık otuz sekiz santim. Askıları da normal bluzda uygularken yaptığım modelin aynısını uyguladım. üç zincir çektim. Daha sonrasında arka kanatlarından batarak istediğim uzunluğa gelene kadar askılarını yaptım. Askılarımın ölçüsünü de vereceğim hemen. Şöyle. Askılarım da hemen hemen on beş santim uzunluğunda. Dediğim gibi small bedenler için uygundur. Çok tatlı oldu. Tam bir yaz rengi. Yapmanızı tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoları beğenirseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler.